Doktor! Doktor!
Doktor.
What? Boya.
Doktor.
Nasıl?
Doktor!
Hani ne o, hastanede falan mı çağırıyorsunuz?
Doktor.
Böyle yapacaksın önce. Doktor gelebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Sen kötü doktorsun. Merhaba de önce bir arkadaşlara.
Ben bir şey göstereceğim.
İyi hadi olsun bakalım de.
У нас английский есть, там новая игра, обезьянка.
Aha.
Так обезьянка баду и учитель говорит: доктор!
<laughs> O çizgi film mi o?
Hayır.
Kim o? Ha? Film, oyun.
Oyun.
Ha. Elif'in İngilizce dersinde bir oyun oynuyorlarmış. Maymun böyle düşünce hop hemen doktoru arıyorlarmış.
Evet.
Doktor çabuk gel, çabuk gel. Maymunların doktoru veteriner doktordur.
Sonra böyle yapıyor.
Aa, kandırıyorsun beni mi diyor.
Yapıyor.
Merhaba dedin mi sen arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, benim var sürpriz.
Nasıl sürpriz var biliyor musun? Hiç bilmiyorsun değil mi? Ama Elif, senin var sürpriz. Bakalım sen bu sürprizi sevecek misin? Hop.
Tabii.
Hayır, kim dedi büyük? Büyük değil.
Büyük değil ama çok güzel.
Ama güzele benziyor be Elif. Bence seversin sen onu.
Ben başladım.
Bak bakalım hadi gel bak bakalım. Nereye gidiyorsun? <laughs> Düştün aşağılara. Gene düştün aşağılara.
Benim.
Anne saklamıyor. Anne saklıyor. Vermeyecek anne sana.
Benim.
Dur bir göster bakayım ya neymiş?
Hayır. Benim.
<laughs>
Benim. Çok güzel.
Elif bunu arkadaşlar bir 15 gün kadar önce gördü bir yerde.
Kedi. Kedi hasta.
Şeyde gördü yani bir videoda gördü. Orada istiyorum istiyorum dedi. Sonra unuttu ama. Sonra bir daha bana söylemedi hiç istiyorum diye. Biz de aldık ve biraz gecikince de böyle tamamen unuttu Elif.
Oha.
Neymiş bu böyle?
Çok güzel.
Kedi hasta.
Ha, hasta değil.
Çok güzel.
Hasta değil, nereden çıktı hasta diye?
Ama çok güzel.
Yok, hasta değil. Bu kedinin evi.
Bu kedi?
Değil mi? Kedinin evi, kedinin sepeti böyle bir yere götürürken. Bak burada buraya koyuyorsun Elif. Şöyle göstereyim ben bak sizi çok fazla.
Bak burada çok güzel.
Heh. Böyle daha iyi görünüyor. Heh. Bak buraya koyuyorsun kediyi, tamam mı? Ondan sonra bir yere götürürken böyle götürüyorsun. Oradan da tutuyorsun, götürüyorsun. Oo, baksana kedinin şeyi de var. Elif, kediye
O ufaklık oldu.
Evet. <laughs>
evet, ufaklığı da koyabilirsin harbiden içine. Çok küçük değil. Bak kedi için galiba bunlar da, değil mi?
Aa, çok güzel.
Evet.
Kaka. Ama
Elif, bak bunlar da kedi için. Kolye de var. Oo, çok güzelmiş. Bu kolyeyi de mi kediye takıyorsun acaba?
evet.
Böyle yapıp takıyorsun ha? Oo, Elif harikaymış ya. Kedinin tarağı da var.
Kuaför. Kedi kuaförü de yapabilirsin Elif.
Bak.
Çok güzel. Makas var, tarak var. Bir de kedinin aynası var.
Tarak.
Bak aynası da var.
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten güzelmiş Elif. Bakayım.
Ben yapacağım şey de çok güzel.
Ama önce bunu tak bence. Kolyesini tak önce.
Burada
Bakar mısın? Kolye de gerçek gerçek kolye gibi Elif ha. <laughs> Şunu şöyle bir takabilir miyim ben önce bunu? Dur bir saniye lütfen, merak ettim. Bakar mısın? Ama yo, takılmıyor ama ki buna.
ben kendim
Ama takılmıyor Elif. İki defa dolanması lazım. İki defa dolanmıyor. Bir defa dolanırsa da büyük geliyor.
buraya gidecek.
Bakayım.
Şık.
Hayır ama öyle olmaz ki. Ver bana bir kerecik bakayım. Acaba iki defa dolasak çok mu sıkar? Dur ver bakayım bana bir.
Çok güzel.
Şöyle. Yo Elif oluyor be, baksana. İki defa doladım. Şimdi şöyle bir de... Allah gitti senin bebek aşağıya. Alsana şunu aşağıdan Elif.
Evet.
Elif bak.
Gidecek.
Kediciye kolye yaptım.
Çok güzel.
Kediciye kolye yaptım. Bu ne? Şimdi bir saniye şunu da bir bakalım.
Evet.
Bunlar da kuaför malzemeleri. Saçına takacaksın bunu da bak böyle. Getir getir bak şöyle.
Ben kendim yapacağım.
Hop. Sen kendin. E biz oynamayacağız mı canım senin oyuncaklarınla hiç? Bir tek sen mi oynayacaksın? My Pet Vet. Şunları ayıralım kenara.
Ben
Çok güzel.
Elif bu gerçekten çok güzelmiş. Harbiden ben de çok beğendim. Bunun içine paticiyi de oturtabilirsin. Bak buraya böyle bunu koyarsın.
Evet.
Paticiyi de oturtursun buraya Elif.
sen açan ama ben kendim.
Ondan sonra buradan da böyle alırsın. Bir yere parka giderken Elif paticiyi bununla götürebiliriz. Le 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 le. Elif. Elif. Ben ne diyorum sana? İstanbul'a gidelim mi? İstanbul'a giderken paticiyi de götürelim mi bununla? <laughs> İçine sığar. Hop. Her yere taşırız artık gezmeye giderken. Olur mu?
Hayır.
Niye? Paticiyi buradan mı bırakmak istiyorsunuz? Hey, çok kötü.
Bir de
Hadi. Koy bakayım şunun içine bir kerecik.
bir
İyi de sen kulaklarına yapıyorsun onu. Kulaklarına olmaz ki. Aa, ama çok şeker bir kedicik ya. Değil mi? Gerçekten.
Çok güzel.
Bakayım sen tara bakayım tara.
Aa, bir saniye. Burada galiba müzikli bu ha Elif?
Müzik yok.
Ha?
Müzik yok.
İyi de niye yok? Olması lazım.
Pil?
Pili mi yok acaba? Bilmem. Şurada bak pil yeri var ama belki içinde pil yoktur. Üzerinde hiçbir şey yazmıyordu.
Dur ben kedicik olarak gideceğim.
Bir saniye babacığım, tamam koyacaksın bir saniye. Pil. Şurada bir şey var mı bakayım?
Pil var.
Aa bak burada pil yeri var. Pil koyarsak belki müzik de var Elif bunda. Dur bakalım.
İki tane bir.
İki taneymiş evet. Bildin.
Abicim çok var.
Bizde var Allah'tan pil de. Artık bu konuda tecrübeli olduk. Oyuncaklarda sürekli... Anam! Hop! Anam miyavlıyor.
<laughs> Классно.
Hangisi miyavlıyor Elif?
Слушай, какой сейчас красивые игрушки есть. Вообще, голова потеряла.
Çok güzel değil mi hepsi?
Bunlara başlıyorsun.
Çok güzel.
Hop. <laughs> Çok iyi Elif. Bir saniye. Onu kapatınca mı acaba böyle miyavlayacak yoksa? Dur bakayım Elif. Tamam. Böyle kapattık. Tamam. Koy bakayım şimdi içine. Tamam. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Tamam. E nasıl miyavlayacak şimdi bu? Buna mı basacaksın? Dur bakayım. Ha bunu nasıl miyavlıyor ki?
Dur.
Aa bunu çekince miyavlıyor. Dur bakayım Elif bir saniye.
Aa,
Dur bakayım öyle mi bir saniye. Aa evet bunu çekince miyavlıyor.
Ben şimdi denemem.
tamam sen.
Yani bir yere götürürken miyavlıyor. Onu o zaman hiçbir yere götürmeyeceksin Elif. Hep evde kalacak o. Ha? Çok güzel be. <laughs> Ben çok sevdim gerçekten. Bunu ama sağa sola götürmeyeceksin. Evet bak kaldırdığın zaman başlıyor miyavlamaya. Kızım sus bir sus. Ana. Sen bize zaten paticik yetiyor.
Adı ne?
Bir de senin sesini mi çekeceğiz? Dur birazcık seveyim. Birazcık Elifçik. Ya Elifçik birazcık seveyim ya.
Elifçik adı ne?
Adı ne? Paticik. Junior Paticik diyelim.
Paticik.
Junior Paticik.
Junior Paticik.
Dur bakayım. Junior Paticik diyelim buna.
Patates. Ya
Mavi gözlü ama şeker bir şey.
patates.
Şeker bir şey. Şeker bir şey.
Kapat.
Hayır, kapağının kapalı olması lazım. Kapağı kapalı olacak.
Dur.
Koy içine. Heh, kapağını da kapat.
Hayır.
Nasıl hayır? Ses o zaman ses çıkmaz ki.
Hayır, bu koyacağız.
Aa, onları da koyacaksın. İyi. Tamam, tarağını da koy. Makasını da koy. Aynasını da koy. Hı. Kapat şimdi. Bastıracaksın onu. Dur dur bir saniye. Şöyle. Şöyle bastırıyorsun, bırakıyorsun.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Bay bay. Hayır, elini alacaksın, eline. Elini aldığın zaman mızıklıyor. Tamam tamam, almıyoruz almıyoruz. Kal, sen burada kalıyorsun böyle. Bir yere gitmiyoruz. Bak. <laughs> Eline aldığın zaman hemen başlıyor mızıklamaya. Dur, paticik gelecek ha şimdi sese. Kim var, kim geldi, kime aldınız eve diyecek. Kime aldınız eve diyecek. Beni bırakıyorsunuz balkonda, niye onu alıyorsunuz eve diyecek. He? <laughs> Eline alınca hemen başlıyor mızıklamaya. Güzelmiş, ben beğendim.
Çok güzel.
Gerçekten çok zevkli bir şey.
Hemen ayağı.
Tamam, yarın parka giderken götürelim bunu da, tamam. Lay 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 lay. <laughs> Şşt, sus amma çok mızıkladın ya. Hayır bir de baksana şu şeyleri falan çok hoş yapmışlar iki tarafına. Evet, çok güzel.
<laughs> Çok benziyor.
Çok mızıklıyor gerçekten.
Hadi bu alfaka koyalım.
Ufaklığı koyalım da sonra, şimdi artık uyuyordur o bu saatte. Birazdan çıkar gelir, o zaman koyarız, tamam mı? Beğendin mi sürprizimi?
Evet.
Dediğim gibi var mıymış? Güzel miymiş?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar biz beğendik gerçekten. Güzel bir oyuncakmış bu.
Bye bye.
Bununla çok oyun yapılabilir bununla. Güzel olur. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bak iner misin aşağıya? Ondan sonra her videoda düşüyorsun muhakkak bir defa aşağı. Çok fazla kıpırdıyorsun ya. Bir sakin durmuyorsun. Ah, senin bebek yine gitti.
Küçük
Senin bebek de aynı senin gibi. Bak hiç durmuyor yerinde. <laughs> Bir durmuyor yerinde. Bir yerinde durmuyor. Bir dur yerinde artık ya.
Elif.
Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bir öpücük gönder Elif. Görüşürüz.
Meow.